Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere mantarlı, sebzeli enfes bir omlet tarifi vermek istiyorum. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Özellikle hafta sonu kahvaltılarını bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Malzemelerim hazır. Açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Şimdi hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Ben bu tarifte on tane kültür mantarı kullandım. Kişi sayısına göre mantar miktarını çoğaltıp veya azaltabilirsiniz. Mantarlarımızı güzelce yıkadıktan sonra baş kısımlarını hafif keselim ve ince ince dilimleyelim. Evet, mantarlarımı doğradım. Şimdi pişirme işlemine geçebiliriz. Uygun bir tavanın içerisine şöyle iki yemek kaşığı kadar sıvı yağını alalım ve tamamen ısınmasını bekleyelim. Tavamız ısındıktan sonra doğramış olduğumuz mantarlarımızı ilave edelim ve yüksek ateşte biraz kavuracağız. Mutlaka yüksek ateşte kavurmak gerekiyor. Bu şekilde suyunu da salmayacaktır. Evet, gördüğünüz gibi mantarlarımı kavurmaya devam ediyorum. Şimdi içerisine biraz kavrulduktan sonra biraz kırmızı biber ve biraz da yeşil biber ekleyeceğim. Benim buzlukta daha önceden doğrayıp atmış olduğum biberlerim vardı. Ben onlardan kullandım. Eğer siz tazesini kullanacaksanız iki tane yeşil biber, şöyle yarım da küçük kapya biberlerden kullanabilirsiniz. Evet, biberlerle birlikte de mantarımızı bir süre kavuralım ve bir tatlı kaşığı da tereyağı ilave edelim. Tereyağı sayesinde çok daha lezzetli olacaktır. Mutlaka ekleyelim. Tereyağı ile birlikte de bir süre sebzelerimizi kavuralım ve şimdi üzerine bir yumurtalı sos hazırlayacağız. Bunun için üç adet yumurtayı uygun bir kabın içerisine alalım. Üzerine bir yemek kaşığı kadar süt ilave edelim. Baharat olarak ben e, karabiber, e, çok az e, kırmızı toz biber ve tuz kullandım. Bunları damak zevkinize göre ilave edebilirsiniz. Bir çay kaşığı da kabartma tozu ekledim. Evet, bunları bir çırpıcıyla güzelce çırpalım. Bu hazırlamış olduğumuz yumurtalı sosumuzu kavrulmuş olan sebzelerimizin üzerine gezdireceğiz. Kavrulan sebzelerimizi şöyle güzelce düzeltelim. Tavanın her yerine eşit bir şekilde dağılması için. Ocağımızın altında en kısık ayara getirelim ve hazırlamış olduğumuz yumurtalı sosumuzu sebzelerimizin üzerine eşit bir şekilde dökelim.
Evet, şimdi tavamızın kapağını kapatacağız ve kısık ateşte altı hafif kızarana kadar bekleyeceğiz. Ara ara mutlaka bir spatula yardımıyla kontrol edin. Zaten çok hızlı bir şekilde kızarıyor. Evet, hemen şöyle kapağını açtım. Yaklaşık bir iki dakika sonra baktım altı hafif kızarmış. Şimdi üzerine ben biraz maydanoz serpeceğim. Biraz da rendelenmiş kaşar peyniri ekleyeceğim. Bu şekilde inanılmaz güzel oluyor. Hem görsel olarak hem de lezzet olarak maydanoz ve kaşar peyniri çok yakışıyor. Evet, şimdi biraz da kaşar rendeliyorum. Ocağımın altı hala kısık ateşte. Kesinlikle ocağın altını açmayalım. Aksi takdirde yanabilir. Lütfen kontrollü pişirelim. Evet, kaşar peynirini de rendeledikten sonra tekrar kapağını kapatıyorum ve kaşarlar eriyene kadar bekledikten sonra hemen sıcak sıcak servis edeceğim. Zaten altı kızardı. Yumurtalarımız çok güzel bir şekilde pişti. Sadece kaşarlarımızın erimesini bekledik ve inanılmaz güzel görünüyor. Şimdi hemen servis tabağıma alacağım ve üzerine biraz pul biber serpeceğim. İsterseniz serpmeyebilirsiniz ama böyle hafif acılı inanılmaz güzel oluyor. Gördüğünüz gibi nefis kahvaltılığımız bol sebzeli enfes bir tarif oldu. Şimdi hemen dilimleyerek sizlere yakından son halini göstermek istiyorum. Evet, sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz eğer videolarımı gördüğünüz zaman beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Eğer bu videoda ilk defa karşılaşıyorsak kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini de açarsanız yeni yüklediğim birbirinden güzel tarifleri kaçırmamış olursunuz. Soru, görüş ve önerilerinizi lütfen bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.